Herkese merhabalar. Startupları ilgilendiren bir haber okumuştum. Yine ilginç geldi bana. Pandeminin etkilerinden biri olarak bu makale iddia ediyor ki artık Silikon Vadisi'ndeki yatırımcılar daha global hedefler benimsemeye başladı. Bunu bir takım istatistiklerle de desteklemişler. Salesforce Venture Capital adı altında yatırım ve yatırım danışmanlığı yapan bir şirketin başkanı Alex Kayal'a göre artık bu pandemiyle beraber zemin birazcık hem Avrupalı hem Amerikalılar için eşitlenmiş durumda. Bunu açıklarken de şöyle bir örnekten yola çıkıyor. Pandemiden önce Avrupalı bir yatırımcı ya da işte Avrupalı bir yeni girişimci uçağa atlıyor, Amerika'ya gidiyor. Kaliforniya'da şirketin kapısında bayağı bir bekledikten sonra yüz yüze görüşme yapıyor ve o an ikna etmek gibi bir çaba içerisinde. Fakat artık pandemiyle beraber bu çoğu online ortamlara taşındığı için toplantıların erişimin çok daha kolay olduğuna dair ve bunun da Avrupalı girişimcilerin yararına çalıştığına dair yorumlar var Alex Kayal'ın söylemlerinde. Bu da istatistiklerle şöyle değerlendirilmiş. Bir Deal Room adı altında bir istatistik kurumuna göre geçen yılın Ocak-Ekim dönemine göre bu yılın Ocak-Ekim döneminde Avrupalı girişimciler 2 milyar avro daha fazla yatırım çekmişler. Bunun yanı sıra baktığınızda toplamda 2020 yılı dahil Amerikalı yatırımcılardan Avrupalı şirketlerin çektiği toplam yatırım miktarı 100.6 milyar avroya ulaşmış durumda. Oldukça önemli bir miktar. Özellikle son dönemde bir iki örnek de vardı. Bir tanesi işte Berlin'de bir şirket Get Your Guide, yani rehberinizi alın diye adlandırabileceğimiz bir girişimci sitesi 113 milyon avroluk bir yatırım çekebilmeyi başarmış. Tabii bu gelişmeler oldukça Avrupalı girişimciler için güzel haberler gibi görünüyor. Fakat bir yandan da şu noktaya makalede temas etmeden geçilmemiş ki oldukça önemli bir nokta gibi gözüküyor. İşte Alphabet gibi, Microsoft gibi, Apple gibi trilyon dolara değer olarak ulaşmış şirketlerin yanında bir de Çin'in Alibaba'sını, Huawei'sini düşününce Avrupalı şirketlerin henüz milyarlarca ya da yüz milyarlarca dolarlık startuplar ya da yeni girişimler oluşturma konusunda henüz oldukça uzak olduğunun da aktarıyor makalede. Tabii Avrupalılar da bunun farkında ama bir türlü bir şekilde bu mekanizma dönemiyor. Dolayısıyla bu da önemli bir yorum gibi gözüküyor. Fakat bir yandan Amerikalı yatırımcıların, yani Silikon Vadisi'nden akan yatırımın, ki yatırımın çok önemli bir merkezi startuplar için, Avrupa'ya doğru pandemide biraz yönelmiş olması Avrupalı girişimciler için umut verici gibi görünüyor. Bakalım önümüzdeki dönemde startuplar ne gibi değişimler gösterecek? Bunu birlikte görürüz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.